Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde spot ledli ampulümüzü E yirmi yedi tip ampule değiştireceğiz. Efendim buyurun. Uygulama yapacağız. Çünkü bu tip ampuller e, hem pahalı hem de her yerde bulunması zor. E, bu tip şeyler, lambalar, kara tip spot lambalar, e, tuvaletlerin bu sac döşemeler olur tavanda. E, orada olur, gömme tip yerlerde olur, gömme tip diye geçer. E, bunun özelliği işte, işte led olması, e, led olması da düşük elektrik düşür e, kullanıyor olması ve ampule şu kısımlardan böyle e, yön verebiliyor olmanız. Şimdi biz zaten yine led kullanacağız buna. Onda enerji tasarrufunda herhangi bir problem yok. E yirmi yedi her yerde hem ucuz hem de yaygın olarak bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla o yüzden işi hem ekonomi hem de e, kullanabilirlik e, açısından patlayınca hemen her yerden bul, iki dakikada tak mevzusu açısından e, pratik bir yönteme, e, usule çevireceğiz. Evet, böyle bir E yirmi yedi biliyorsunuz klasik tavanlarda böyle çok ucuz yollu her yerde bulabileceğiniz E yirmi yedi bir adet duy edinmeniz gerekir. E, on on beş liraya bunu elektrikçinizden, e, hırdavatçınızdan, her yerden bunu bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben bunu niye çıkarıyorum? Şu kablolar dursun yerinde. Hiç çıkarmaya gerek yok. Evet, bunları zaten kullanacağız. Şimdi şu ledimizin şu e, şey kısmını, bu kare e, bağlantı kısmı şuradaki segmanlar vasıtasıyla burada durur. E, şunu öncelikle bir çıkaralım. Biz bunu ne yapacağız? Biz bunu şuraya şöyle geçireceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle geçireceğiz. Öncelikle şu plastiklik bir işimiz kalmadı. Bir e, şeyle, e, elektrik bantıyla, izolo bant diye geçer. İzole. Ben bu e, şeyde e, bant sektöründe Globe markayı e, çok kullanırım, severim. E, her yerde de yaygın bulabilirsiniz. E, iyi yapışır. Ha, bu arada Globe marka değilmiş, teknoloji diye bir markaymış. Yapışmasından belli. E, yani yapışmıyor, bir tarafları oynuyor, sağa sola kaçıyor gibi durumları var. Şimdi şöyle iki tur attım, bıraktım. Bir test edelim bakalım geçiyor mu diye. Aleykümselam Deli Orhan. Hala ister, biraz daha saracağız. Şimdi arkadaşlar e, yeteri miktarda sardık, test ettik, sardık, test ettik falan, kapattık. Ha ben birazcık şuraya doğru kaçırdım. Biraz daha estetik olsun derseniz beyaz bant kullanabilirsiniz. Belli olmaz. Evet, biraz da fazla olmuş bu arada. Şöyle fazlalığını alalım çünkü hala oturmuyor.
Bunu e, şeyle ayarlayacaksınız. Böyle fazla gelirse e, hemen çıkaracaksınız. Eksik gelirse. Şimdi arkadaşlar bakın e, şu kısmı konikli, şu kısmı düz.
Reis her şey değil değil. Dün akşam gittim ya.
Dolayısıyla arka taraftan şöyle iteceğim.
Gözlemin içerisinden böyle böcek görmüş.
Yok.
Şuralarda böcek kalmış anasını satayım.
İterek şuralardan şöyle güzelce
Gözlemin
Sorun birlikte.
iyice
Ben kömürmedim daha da.
Abi şurası
sıkılaştıracağım. Dediğim gibi beyaz bant kullanabilirsiniz.
Daha sabah mı
Ee, daha estetik bir görüntü için o şekilde olur.
Tamam temizleyen gömleği nasıl gelir ya?
Benim için sorun değil. Zaten buraya normal bir
Temizleyen adam akşam nasıl gelemez? Ben onu anlamıyorum. Ya tasarruf mu? Gündüz de o zaman bir araba temizleme
ampul gelecek. Şunu diyebilirsiniz. Ya abi ısıyı görünce buna bir şey olur mu? Olmaz. Hiçbir şey olmaz. Ee, o yüzden şöyle güzel güzelce.
Zorunda. Hayır, bir şey diyemiyorsun.
<clears throat> Evet.
Ne diyemediğini de anlatayım sana.
Şimdi bakın istediğiniz gibi yön verirsiniz. Gayet de güzel oldu.
Mesai saatleri dışında çağırıyorsun.
Şu da böyle iki dakikada böyle çıkı çıkı veriyor. Bilmem ne yapıyor.
Mesai saatlerinde geç gelecek sabah.
Bunu da şöyle yapacağım.
Altıda gelecek. Sabah altıda gelecek.
Üstüne doğru eği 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 vereceğim.
on ikiye Onun için bekliyorsun.
İyi ki ben de mantıklı.
Heh, böyle pratik hemen çıkmasın diye de böyle bir
Altıda gelecek, on ikide gidecek.
yöntemi uyguladık.
Bence mantıklı.
Hatta iyice şöyle
Akşam
Ben daireliyim.
eğelim.
Hı?
Ben daireni alamam.
Bana bir oradan şey getirsene hemen ya.
Ne?
Ayakkabı.
Evet.
Tamam baba.
Araba şeye bin bisiklete.
Tamam baba.
Eh.
Tamam.
Poşet vereyim mi?
Ne?
Poşet vereyim mi? Ayakkabı yerinde dursun.
Olur.
Evet arkadaşlar, bir de şuradan ampul bulursam onu göstereyim size. Şimdi normal led ampul kullanacağım ama e, tasarruflu ampul elime geçti.
Ben de o zaman normal saatte gelip çalışır.
Bakın E yirmi yedi tip ampulü yaptık. Bu şekilde buna söküp takabiliriz. Herkes evde e, kadından erkeğe e, bunu rahatlıkla artık söküp değiştirebilir. Bu ampul tipi E yirmi yedi ampul tipidir. Hemen şuradan da şöyle bakalım yazıyor mu diye göremedim. Evet. Tamamdır arkadaşlar. E, bundan sonraki bağlantısı artı şey, faz nötr bağlayacağız. E, yerine oturtuvereceğiz. Ampulü taktığımız zaman işlemimiz bu kadar basit. Peki, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.